Herkese merhaba arkadaşlar. Masaüstü bilgisayarlarda Wi-Fi'nin çalışmadığını nasıl çözebiliriz? Şimdi sizlere canlı canlı onu göstereceğim. Bakın benim burada internetimde Wi-Fi görmüyor arkadaşlar. Kabloluyla bağlanmıyorum. Şimdi bunu çözmeye çalışacağız. Öncelikle başlat kısmından ayarlar kısmına gireceğiz arkadaşlar. Bakın burada internet ve ağ ayarları, Wi-Fi, uçak modu, VPN var. Buraya giriyoruz. Burada Wi-Fi kısmının yazması gerekiyor. Burada Wi-Fi yazmıyor arkadaşlar. Burada Wi-Fi yazsaydı durum sürücü güncelleme ile alakalı olacaktı. Bakın burada VPN, ara sunucu. Şimdi yapmam gereken şey, ben bilgisayarı kapatacağım. Benim Wi-Fi okuyucumu kasa içerisinden sökeceğim. Tekrardan takacağım ve bunu görmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu anda parçada sıkıntı olduğunu görüyorum. Hemen onu yapıp devam edelim. Şimdi arkadaşlar bilgisayarı kapatıyorum. Bilgisayarın tam kapandığından emin olun arkadaşlar. Buradaki fanlar duracak. Yani bilgisayar kasasından herhangi bir çalışma sesi gelmeyecek. Güç düğmesini kapatıyorum. Hatta bu kabloyu çekiyorum. İçerisinde bakın Wi-Fi adaptörümüz burada. Bunu çıkarıyorum. Evet, bunu arkadaşlar üst sokete takacağım. Şu alt soketteydi. Şuraya takacağım. Bir de böyle deneyelim bakalım. Evet, üst kısma yerleştirdim. Şimdi power kablomuzu takalım. Açalım. Bakalım bilgisayarda görecek mi arkadaşlar? Zaten bilgisayarın açıldığı ilk ana ekranda her şey belli olacak. Ekstradan şunu söyleyebiliriz. Bakın Wi-Fi adaptörünün üzerinde bir ışık var. Ondan da çalışıp çalışmadığını da ilk başta öğrenebiliriz. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayarımız açıldı. Bakın, Wi-Fi şu an görünüyor. Wi-Fi'miz görünüyor arkadaşlar. Eğer şimdi bu şekilde sorunumuzu çözdük. Şimdi eğer girişlerde sıkıntı yoksa, görüyor ve internet yoksa yapmanız gereken şey arkadaşlar, şimdi masa üstüne geçip gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Wi-Fi'mizi gördük ama şu andan itibaren bu internetimiz gözüküp Wi-Fi ağımız gözükmüyorsa ya da buna benzer tüm sorunlar için bakın başlat menüsünden ayarlara gireceğiz arkadaşlar. Ayarlar kısmından bir önceki size videonun en başına gösterdiğim ağ ve internet ayarlarına tıklayacağız. Bakın orada Wi-Fi gözükmüyordu. Şimdi Wi-Fi'miz gözüküyor arkadaşlar. Bu Wi-Fi'ye tıklıyoruz. Bilinen ağları yönet diyeceğiz. Buna tıklıyoruz. Özellikler diyeceğiz üzerine. Sağ tıklayıp da diyebilirsiniz. Üzerine tıklayıp özellikler. Burada Wi-Fi 4 8.802.11n protokol. Burada da arkadaşlar bizim açıklamada Qualcomm Atheros Wireless Network Adapter diye bizim Wi-Fi'mizin, Wi-Fi adaptörümüzün markasını öğreniyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu öğrendikten sonra burada hatta ayarlar kısmından tekrardan donanım özelliklerinden de görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bilgisayarıma sağ tıklayacağım. Bilgisayarıma girmem gerekiyor. Bilgisayara sağ tıklayıp yönet diyoruz. Çıkan ekranda aygıt yöneticisi, ağ bağdaştırıcıları, bakın neydi? Qualcomm Atheros Wireless Network Adapter bulduk. Buna sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Bir özellikler diyoruz. Özellikler kısmında gelişmiş seçiyoruz. Burada 802.11b burayı only long diyoruz.
Tamam'a tıklıyoruz. Tekrardan sağa tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Sürücü olayına giriyoruz. Sürücülerde bakın burada sürücüyü güncelleştir var arkadaşlar. Buradaki güncelleştiri tıklıyoruz. Bilgisayardaki sürücülere göz at ya da sürücüleri otomatik olarak ara. Otomatik olarak arayalım. Şu anda zaten sürücümüz güncel. Bunu biz direkt güncellemek, sağlam şekilde güncellemek istiyorsak zaten burada biz Qualcomm Atheros diye R9485 zaten marka modelini biliyoruz. İnternete girip Wi-Fi adaptör sürücüsünü, driver'ını indirip kuracağız arkadaşlar. Daha sonra bilgisayarı şöyle bir kapatıp tekrardan açabiliriz. Bilgisayar kendine gelebilir. Bu şekilde de çözmüş olabiliriz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bakın benim sorun neyden kaynaklandı? Sistemden kaynaklanmadı. Parçanın tam oturmamasından, yuvasına yerleşmemesinden kaynaklandı. Bu da tabii neden oluyor? Kasanın sürekli hareket halinde olması. Orada adaptörün de sabit kalmaması, gevşemesinden dolayı oluyor arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.